Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gazze için ateşkes çağrısı yapan İskoçya Bölgesel Başbakanı Hamza Yusuf'un Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmesi İngiltere'yi rahatsız etti. Ateşkes çağrı yapmayıp, İsrail yanlısı tavır alan ve İsrail'in soykırımına ortak olan İngiltere'nin Dışişleri Bakanı David Cameron, İskoçya hükümetine hitaben yazdı. Cameron söz konusu mektubunda, İskoçya lideri Yusuf'un ateşkes çağrısı yapmasından ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinden duyduğu hazımsızlığı anlattı. The Telegraph gazetesinde yer alan habere göre Cameron, İskoçya hükümetine Yusuf'un Dubai'de düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi yirmi sekizinci Taraflar Konferansı ardından bir mektup gönderdi. Söz konusu mektupta Cameron, İskoç heyetlerin yabancı devlet temsilcileriyle yaptığı görüşmelerde İngiliz Dışişleri Bakanlığı'nın bir yetkilisinin bulunması anlaşmasının ihlal edildiğini belirtti. Cameron, Dubai'deki İskoç heyetinin yanında İngiliz Dışişleri yetkilisi bulunmasına rağmen Erdoğan-Yusuf görüşmesinin yerinin kendisine bildirilmediğini de ifade etti. Yusuf ve Erdoğan'ın ateşkes çağrısı yaparken İngiltere hükümetinin buna katılmaması da söz konusu. Bu konuda da Cameron mektubunda, İskoçya ve İngiltere için uluslararası alanda tek ses olma gerekliliğini dile getirdi. Cameron, daha fazla ihlal yaşanması halinde İskoç yetkililere sunulan yabancı devlet temsilcileriyle görüşmelerin ayarlanması ve lojistik desteklerin geri çekileceğini de kaydetti. Cameron mektubunda, küçük elçilikler olarak adlandırdığı İskoçya'da iktidardaki İskoçya Ulusal Partisi'nin yurt dışı ofislerine de tepki gösterdi. Gazeteye konuşan kaynaklar, Cameron'ın İngiliz elçiliklerinin de bulunduğu Paris, Berlin ve Washington'da yer alan ofisleri kapatmakla tehdit ettiğini, Gazze gibi hassas konularda Yusuf'un farklı bir dış politika izlemesinin rahatsızlık yarattığını dile getirdi. Cameron'ın mektubuna yanıt veren bir İskoçya Bölgesel Başbakanlık Sözcüsü ise İngiliz yetkilileri heyetlere dahil etmeme gibi amaçlarının bulunmadığını kaydetti. Sözcünün açıklamasında, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yapılan görüşmeden İngiliz Dışişleri yetkililerinin haberdar olduğu ve davet edildiği belirtilirken tüm diğer görüşmelere yetkililerin katıldığı vurgulandı. Yalnızca Erdoğan'la yapılan görüşmenin son dakika değişiklikleri nedeniyle İngiliz yetkililer görüşme mekanına yakın değilken gerçekleştiği bildirildi.